E Y T'de sınır kalktı. iki milyon iki yüz elli bin kişi emeklilik hakkı kazandı. Peki düzenleme ne zaman meclise gelecek, ne zaman kanunlaşacak? En önemlisi de ilk maaş ne zaman hesaplara yatacak? Merak edilenlere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin açıklık getirdi.
Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacaktır.
Müjdeyi Başkan Erdoğan verdi. Yaş sınırı kalktı, yirmi üç yıllık emeklilikte yaşa takılanlar sorunu tarih oldu.
Zaten e, böyle bir şey beklemiyorduk. Piyango gibi oldu.
Çok güzel. Yani vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun Tayyip Bey'den. Gerçekten yani bekliyorduk. En iyisi oldu. En güzel oldu.
Düzenlemeden iki milyon iki yüz elli bin kişi yararlanacak. S S K, Bağkur ya da emekli sandığı ayrımı yapılmayacak. Prim ve günü dolduranlarda yaş sınırı aranmayacak.
Bağkurların zaten bir yarasıydı. dokuz bin gün gelir mi diye yani altmış sekiz yaşında emekli olma süreleri vardı. Onlar için çok iyi oldu.
Milyonlarca insanımız bu derdinden dolayı muzdaripti. Şu anda birçok ailenin içinde sevinç oluştu.
Çok süper bir müjde oldu. Vesile olanlardan Allah razı olsun.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe giren kadınlar yirmi yıl beş bin prim günü üzerinden, erkekler yirmi beş yıl beş bin prim günü üzerinden emekli olacak. Şartı eksik olanlar tamamladığı an emeklilik hakkını kazanacak. Maaşlarda bir kısıntı olmayacak.
Burada kimsenin maaşında bir kısıntı yok. Herkes hak ettiği maaşı alacaktır. Nasıl hesaplanıyorsa o şekilde hesaplanarak alacaktır. Diğer soru ne zaman başlayacak?
Evet, hangi ay?
O meclis süreçlerinde, meclisin verecek kararla ortaya çıkacak bir tablo.
Bu kriterlerin en az seviyeye indirilmesi, insanların daha rahat bir şekilde emekli olabilmesi vatandaşın işine geldi.
Valla şartlar arayıp da bulamadığımız şartlar oldu.
Eğer E Y T çıkmasaydı kaç yaşı bekleyecektik?
altmış beş. Zaten şu an kırk beş yaşındayız.
İşverene emekli olacak personelleri için tazminat kredisi verilecek. Kıdem tazminatı doğrudan emeklinin hesabına aktarılacak.
Kıdem tazminatımız ne olacak sorusu. Kredi Garanti, Fonu'ndan bir destek verilerek bu desteğin biz doğrudan doğruya e, işçiye verilmesini önerdi.
Garanti işçiye, bu çok önemli.
Bizim açımızdan da tazminat ve kıdem tazminatları açısından da kredi bulma, kredi ulaşmamızda kolaylıklar sağlanıyor. Bu da bizim için gerekli uygula, güzel bir uygulama oldu. Memnunuz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin, E Y T'nin bütçeye maliyetinin yüz milyar T L'nin üzerinde olacağını açıkladı. İnsanlar genç yaşta emekli yapılıyor iddialarına da cevap verdi.
on katrilyon lira ve kırk iki yaşındaki insanlara vereceksin.
Artık otuz sekiz yaşında, kırk iki yaşında, kırk üç yaşında falan kimseyi emekli etmiyoruz.
S G K önlerinde uzun kuyrukları da değerlendirdi Bilgin. Başvuruların E-Devlet üzerinden yapılabileceğini hatırlattı.
Yasal süreç tamamlanıp tanımlandıktan sonra S G K'ya müracaatlarını yapacaklar. Şimdiki kuyruklar zaten anlamsız ama çıktıktan sonra da yine kuyruklara lüzum yok.
E Y T müjdesinin ardından oluşan bayram havası devam etti. Kimi davul çaldı, kimi konfeti patlattı. Lokum dağıtanlar oldu. Bakan Bilgin'in telefonu kilitlendi, sistem arızaya geçti.
Telefonlarım benim kilitlendi ve bugün e, telefonum arızaya düştü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.